Mavi Mikrofon yayında.
Bugün seni bir başka özledim anne. Aldığım her nefes, attığım her adım ve nabzımın her atışında yaşadığımı hissettim. Sensin dedim. O kişi sensin. Dayanılmaz sancılar içinde kıvranıp, etle tırnak misali umutla kollarına almak için aylarca beklediğin o can da bendim. Beni ilk kollarının arasına bıraktıklarında sevinç gözyaşların düşmüştü yanaklarıma. Bak, bu bende oradan kaldı işte. Bak, bak, şuracığımda, dudağımın kenarında da küçük bir gül var anne. Bildiğimiz gül gibi olmasa da beni öptüğün ilk anda dudaklarından kalan iz anne. Ne kadar mübarek varlıksın sen. Sen ne yüce insansın anne. Aradan onca zaman geçse bile sevincimde, üzüntümde ağzımdan çıkan ilk söz anne. Anne. Bugün seni bir başka özledim dedim ya. Aklıma çocukluğum geldi birden. Hani saçlarımı tarardın aynanın karşısında. Ben acıdı dur çektirme dedikçe başka işlerim var derdin hep. Onca işinin arasında bir de ben vardım. Aslında sen saçlarımı tararken ben oyun oynardım. Yeni yeni yürümeye başladığım zamanlarda bir gece balkonda otururken Ay dedeyi öğretmiştin. Hatırlar mısın? Ay dedesi, gün ebesi, al yavrumu meleklerin efendisi diyerek uyuturdun dizinde. Aslında ben uyumazdım. Uyur numarası yapardım kendimce. Başım dizimde, gözlerim kapalıyken pamuk ellerin dolaşırdı saçlarımda ve ben o pamuk ellerinin altında mutlaka dalardım uykuya. Zaman, zaman geldi geçti anne. Büyüme sandığın yavrun şimdi kocaman insan oldu. Hani derdin ya hep. Her fidan büyür, ağaç olur, yaprak açar, meyve verir. Yağmuru da görür, susuzluğu da. Ben şimdi hayat denen bu zaman tünelinin neresindeyim bilmiyorum ama Rabbime şükrediyorum sen varsın diye. Her nedense bugün fırtınalar kopuyor yüreğimde, şuracığımda. Adını koyamadığım tarifsiz hisler var anne.
Bu gece, bu gece yine balkona çıkalım seninle. Ben yine dizlerine yatayım, sen yeni ninniler söyle. Üzüntülerin olmadığı, mutluluğun yağmur gibi yağdığı bir dünya dile. Deniz mavisi hayallerimizin içinde. Başak renkli sevinçlerle, çocukların ölmediği, silahların atmadığı ve masum canların yanmadığı yarınları müjdele. Baharı çok seversin bilirim. Kuşların cıvıl cıvıl ötüştüğü güllerle dolu bahçede yudumladığın bir bardak çaya bin türlü anlam yüklersin. Ellerini açıp her dua ettiğinde Yaradan'dan neler dilersin. Çok iyi bilirim anne. Çok iyi bilirim anne. Bu gece bir kez daha balkona çıkalım seninle. Ben yine başımı dizine koyayım. Sen yine saçlarımla oyna. Tekrar tekrar yaşayalım o anı. Bu kez benim gözyaşlarım düşsün yanaklarıma. Ninnileri birlikte söyleyip birlikte girelim yeni bir yıla. Evet, yeni bir yıl dedim. Çünkü bugün günlerden 2 Temmuz ve benim doğum günüm anne. 34 yıl önce bu gece işte tam bu saatlerde senin mutluluktan akan gözyaşların düşmedi mi yüzüme? Doğum sancıların mutluluğa dönüşmedi mi anne? Annem, yüreği hasret kokan ve her ses verişinde yüreğimde şimşekler çakan annem. Bugün benim doğum günüm. Acılar içinde kıvranıp ellerini tuttuğun, beni kokladığın gün, ilk aldığım nefese şahit olan ve ilk defa sinesine basan. Sensizlik, sensizlik çok zor. Sen olmayınca kelimeler anlamsız, sen olmadığında bir yanım eksik. Bir gözüm görmüyor, bir kulağım duymuyor. İçimin ve içtiğim suyun bile tadı olmuyor. Bugün benim doğum günüm anne. Yanımda sen varsın. İlk günkü gibi sevgiyle bakan gözlerin ve yanaklarımı şefkatle okşayan ellerin. Bugün benim doğum günüm anne. İyi ki doğmuşum ve iyi ki senin evladın olmuşum.